Hayat sizi başka yerlere götürebilir ve o götürdüğün yerde varlığınıza devam ediyorsunuz, diyen Yetiş, oğlunun babası ve babaannesiyle iletişimlerinin sürdüğünü belirtti ve oğlumla hayatımıza devam ediyoruz, ifadelerini kullandı. Zahide Yetiş'in 9 yıllık evliliği bitti. Sessiz sedasız boşandı. Gündüz Kuşağı programlarının sevilen ismi Zahide Yetiş, katıldığı programda özel hayatına dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. 2014 yılında evlendiği Cem Arısoy ile sessiz sedasız boşandığını açıklayan ünlü sunucu, yeni hayatına dair detayları da anlattı. Gündüz Kuşağı'nda yayınlanan programlarıyla adından söz ettiren Zahide Yetiş Gökay Kalaycıoğlu'nun programında yaptığı açıklamalarla gündem oldu. 2014 yılında Cem Arısoy ile nikah masasına oturan ve Aras adında bir oğlu olan Yetiş'in boşandığı ortaya çıktı. Gökay Kalaycıoğlu'nun, artık Aras'la bambaşka bir yolunuz var, demesi üzerine boşanma sürecinden bahseden Zahide Yetiş, Aras'la her zaman yeni sayfalar açtık. Hayat sizi başka yerlere götürebiliyor ve o götürdüğü yerde varlığınıza devam ediyorsunuz. Bu bizim için çok özel bir sene oldu. İstanbul'da evim var ama çoğu zamanımı İzmir'deki evde geçiriyorum. Oğlumla hayatımıza devam ediyoruz. Baba ve babaannesiyle diyalogumuz devam ediyor, dedi. Zahide Yetiş boşanmasına dair detay vermemeyi tercih ederken İstanbul yerine İzmir'deki evini tercih etmesi de, şehirden gidiyor mu, sorularına sebep oldu.